Merhaba sevgili ve değerli izleyicilerimiz, birbirinden lezzetli tariflerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. altı aylık bebekler için pirinçli elma püresi. Pirinç, ek gıdaya geçiş yapan bebekler için vazgeçilmez besin kaynaklarından biridir. İyi bir karbonhidrat kaynağı olduğu için meyvelerle hazırlayıp altı aylık bebeklere verebilirsiniz. Özellikle elma, bebeklerin vazgeçemeyeceği lezzetlerden biridir. Bu nedenle pirinç ve elmayı karıştırabilirsiniz. Yemek Tarifleri kanalı altı aylık bebekler için pilavlı elma püresi tarifi sunuyor. altı aylık bebekler için pirinçli elma püresi malzemeleri: bir küçük elma, bir kaşık pirinç, bir kahve fincanı su, tarçın tozu, isteğe bağlı. altı aylık bebekler için pirinçli elma püresi nasıl yapılır? Öncelikle pirinci yıkayıp küçük bir kapta su ile haşlayın. Kapağı kapalı olarak lapa haline gelene kadar pişirin, elmayı soyun ve rendeleyin. Bir kapta pişmiş ve yumuşamış pirinci rendelenmiş elma püresi ile karıştırın. İstenirse tarçın tozu serpin ve karıştırın. Afiyet olsun.